Primavera, dünya genelinde yaygın olarak kullanılan bir proje yönetim programıdır. Programı ilk açtığımız zaman karşımıza üç bölümden oluşan bir arayüz çıkmakta. Soldaki paneli Excel'deki satır ve sütunların olduğu bölüm gibi düşünebiliriz. Örneğin bir inşaat projesi hazırlanacaksa, kaba işler, ince işler ve bunların alt başlıkları gibi veriler bu panelde gösterilir. Sağ taraftaki panel ise Gantt şemasının gösterileceği yer. İşlerin ilerleyişi, birbirleriyle olan bağlantıları renkli yatay çizgiler şeklinde bu bölümde gösterilir. Alt bölümde bulunan panel, aktivite detaylarını değiştirebileceğimiz sekmelerden oluşuyor. Örneğin temel demir imalatına kaç ton demir gideceğini bu bölümden düzenleyebiliriz. En alt kısımda ise şu anda çalıştığımız portfolyonun adı, kayıt tarihi, kullanıcı adı gibi bilgileri görebiliriz. Yeni bir portfolyo tanımladığımızda buradaki veriler de değişecektir. Projeye başlamadan önce çalışma saatleri ve kullanılacak para birimi gibi bir takım genel ayarlamaları belirlememiz gerekiyor. Bu ayarlamaları düzenlemek için yönetici tercihleri bölümüne girelim. Genel ayarlar bölümünde ayraç olarak noktayı, haftanın ilk çalışma günü olarak Monday'i ve varsayılan aktivite süresini sıfır olarak belirliyorum. Data Limits bölümünde programa gireceğimiz bir takım verilerin sınırlarını düzenleyebiliriz. Yine I D Lengths kısmında aktivitelere ait I D uzunluğu belirlenebilmekte. I D'yi aktivite kodu olarak düşünebiliriz. Varsayılan ayarlamalar yeterli gözüktüğü için bu bölümlerde düzenleme yapmıyorum. Haftanın yedi günü çalışma olacak şekilde çalışma sürelerini düzenliyorum. Alttaki kutucuğu pasif halde bırakıyorum. Böylece hazırladığımız time periyodu programa erişimi olan tüm kullanıcılar için geçerli hale gelmiş oldu. Aktif bırakılırsa çalışma takvimi kısmında her kullanıcıya kendi zaman dilimini yapma seçeneği verilmiş olur. Bu da zaman zaman hataların ortaya çıkmasına sebep olmaktadır. Alt kısımda eğer istenirse kısa yolların düzenlenebileceği bir bölüm bulunmakta. Bir diğer düzenleme yapacağımız bölüm Rate Types bölümü. Burada birim fiyatları aldığımız yerleri belirleyebiliriz. Bu kısımlara ücret türü olarak bayındırlık ve firma olmak üzere iki satır ekleyelim. Bir inşaat projesi hazırlayacağımız için Endüstri bölümünden Engineering and Construction seçeneğini seçiyorum. Programımızda kullanacağımız ölçü birimlerini yönetici kategorisi kısmından tanımlayabiliriz. Şimdi projede kullanılacak para birimini tanımlayalım. Eğer listede kullanacağımız para birimini göremezsek sağ taraftaki Add butonuyla para birimini ekleyebiliriz.
Döviz kuru kısmına Türk parası cinsinden proje yürüteceğimiz için bir yazıyorum. Eğer para birimini dolar olarak belirleyip T L karşılığında görmek isteseydik bir dolara karşılık gelen T L miktarı buraya yazılabilirdi. Genel yönetici ayarlarını tamamladıktan sonra kullanıcı tercihleri başlığı altında zaman gösterimi şeklini belirleyelim. Tarih formatı gün ay yıl şeklinde olsun. Ayıracını nokta olarak değiştirip saat gösterimini off olarak bırakıyorum. Currency bölümünde yönetici tercihleri bölümünde hazırladığımız para birimini seçebiliriz. Asistan bölümünde yardımcı diyalog pencerelerinin aktif veya pasif durumuna getirme ayarları yapılır. Yeni bir kaynak veya aktivite açarken diyalog penceresinin çıkıp çıkmayacağını buradaki kutucukları doldurarak ayarlayabiliriz. Application bölümünde açılış ayarlarını yapabileceğimiz bir takım seçenekler bulunmakta. Programı açarken boş bir ekran görmek istiyorsak None olarak güncellemeliyiz. Alttaki kutucuk aktif hale getirilirse program açılmadan önce yeni bir proje aç, son projeye devam et gibi seçeneklerin olduğu bir diyalog penceresi çıkar. Firmaya veya organizasyona ait projeleri listelemek için bir portfolyo oluşturalım. Alt kısma portfolyoda olması istenen çalışmalar yazılabilir. File sekmesinden hazırladığımız portfolyoyu aktif hale getiriyorum. En alt kısımda hangi portfolyo üzerinde çalıştığımızı görebiliriz.